Kızım.
Efendim anne.
Bir gelir misin?
Tamam anneciğim.
Bilgisayarı da bırak gel.
Tamam anne. Uf, yine ne oldu? Bütün önemli, bütün önemli konuları bu koltukta filan konuşuyoruz.
Otur bakalım önümüze. Evet, çünkü yine önemli bir konu var. Evet kızım, çok önemli bir konu var. Kızım biz fark ettik de biz sen varken çok fatura falan geliyor. Sen her zaman böyle çok fatura harcıyorsun. O yüzden biz seni bu evden atmaya karar verdik. Evet. Bu evden gitmeni istiyoruz.
Ne? Böyle bir şey olamaz anne ya. Olamaz. Olamaz, benim evim burası. Hayır, evi yıkarım. Evi yıkarım. <laughs> Hayır, beni kovmayın.
Höşt, bırak bakayım onları.
<laughs>
Çabuk eşyalarını, bilgisayarını al çık.
Tamam.
Ağlama, mırıldanma. Zaten bilgisayarından başka bir şey yok evde. Okul kağıtlarını karşı komşuda bırakmışsın. Artık orada ne yaparsan yap. Ay, kapı mı çaldı? Neyse bakayım ben de. Ne oldu kanka? Gel içeri.
Kanka anlatırım içeride.
Otur bakayım masaya.
Kanka ben e, bilgisayarıma bakıyordum şimdi evde. Ondan sonra sen ses duymuşsundur garip garip değil mi?
Evet duydum. Bağırma sesleri almıştır duydum.
Şimdi ondan sonra ben bilgisayarla oynuyordum. Sonra annem git çağırdı. Ne oldu anne dedim. Yine önemli bir konu masasında falan konuşuyorduk. Ondan sonra birden dedi ki çık git bu evden dedi. Sonra bir, ben de dedim ki niye böyle diyorsunuz? Ben ne yaptım size? Zararım nedir? Zararımı söyleyin de düze, düzeltebiliyorsam düzelteyim size yaptığım kötülüğü dedim. Ondan sonra onlar da dedi ki
Tamam kanka, ben hepsini duydum zaten. Merak etme. Bir çığlıkla ben her şeyi duydum zaten.
Hmm, üzüldüm. Gel benim evimde kalabilirsin. Bak bu, bu odada bir sürü şey var güzel.
Zaten eşyam da sizde kalmıştı. Neyse ben biraz uyusanayım. Zaten uyuyamamıştım. Şöyle alt kata uzanayım biraz.
Hı hı.
Sana da ağırlık yaptım, özür dilerim.
Yok yok bir şey olmaz. Hı. Ben de gidip bir faturalara bakayım. Önce bir duş alayım ya. Hı. Şampuan nerede? Kanka.
Efendim kanka.
Bir gelir misin?
Geliyorum kanka. <clears throat> Efendim kanka.
Ya şampuan şuradaki kıyafetimin yanında da onu verir misin?
Vereyim kanka. Buyur kanka.
Ver. Tamam, sen yere koy git, ben alırım.
Tamam.
Hı. Size bakmayın ya. Ayıp. Ayıp. Hmm. Duşum. Hmm. Lay lay li loy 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 lay lay li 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 lay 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 li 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 lay li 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 lay loy lay li.
Garip bir ses mi duydum yoksa bana mı öyle geldi ya? Neyse kalkarım. Kalkarım sonra kankam kaldırır.
Şimdi havluyu yıkayayım. Bugün faturalara bakayım bari şimdi. Güzel kokumla. Oo, faturaya bak.
Uuu, ben faturaya bak.
Bu fatura önceden kalma.
<laughs>
Bu fatura ödenmiş yazıyor. Hı.
Aynen fatura önem, ödenmiş yazıyor.
Hı, faturaya bakayım. Ee, su. Oha. Ben bu kadar parayı nerede harcadım? Bir dakika. Ben bu parayı nerede harcadım? Harcamış olamam ben bu kadar parayı. Bir dakika düşünmem gerek. Niye? He he he. Karşı komşuya bütün faturayı verdik. <laughs> Karşı komşu da bizim fatura. He he, o diyecek ve evden gidecek. Kızım da, kızımız da oradan çıkacak ve çöplüğe gidecekler. He he he.
Kanka.
Efendim kanka, ne oldu?
Kanka bu evden gitmek zorundayız.
Niye?
Faturaya bakar mısın?
Oha! Ay, oha! Annemle babamın işi bu, bizim faturamız. Bu çünkü önceden gelmişti. Böyle yapamazsın sen. Sen bir evde tek başına bu kadar parayı da harcayamazsın.
Sen de sen daha bir fatura bile harcamadın. Sen geldiğinden beri yattın. Ben sadece duş aldım bir dakika.
Aynen.
Bir dakika bir de çamaşırları yıkadım. Şu makine niye açık ya? Of, neyse. Neyse. Ama bu fatura şu an bizim elimizde olduğu için bizim ödememiz lazım.
Hayır, bence çekip gidelim buradan. Annemle babamın işi bu.
Bu faturayı şuraya koyup bu evden gidiyoruz. Üf, ikimizin de artık evi yok.
Nerede kalacağız? Ay, bir dakika arkadaşlar, yüz ifadesi yapalım.
Hmm, eşyalarımı toparlayalım. Bu kıyafetlerin ikisi senindi. Ah tacını tak.
Pembe kıyafeti de al sana.
Tamam. Ben kıyafetleri alayım. Sen bilgisayarını tut. Yastıklarını da al. Hı, tamam.
Tamam, teşekkürler kanka.
Ben de kıyafetlerimi alayım şöyle. Bir tane okumamız var. Gel pafuduk.
Kanka hazır tabii.
Pafuduğumu almazsam olmaz.
Aynen.
Başka ne alabilirim? Ah, lambam var. Bu tabloyu alalım mı pafuduk? Pafuduk istemiyorsa almayacağım. Ama en sevdiğim çiçeklerin üçünü alıyorum. Bunları alıyorum ama pafuduk. Hav hav. Hayır pafuduk, hayır. Bütün çiçekleri ve ışıkları alıyorum. Pafuduk ne diyorsun? Sen hasta mı oldun? Hav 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 hav. Heh, bir dakika sen iki tane sana bağırmama kabını da alayım da. Yolda yolda içecek ister misin? Tamam. Aldım. Hadi çıkalım.
Biz neyle gideceğiz kanka?
Yürüyerek. Ben nereye gideceğimizi biliyorum. Bak şu postaya.
Bak ben okuyayım. Merhaba hanım. Merhaba. Sizin bu binadaki insanların hepsine bu mektuptan dağıtılmıştı. Bu binaya özel yaptık bu bu hediyeyi. Çünkü hiç öğrencimiz kalmamıştı. Ve kesinlikle yetimhanemize gelebilirsiniz. Mutlu zamanlar, istediğiniz zaman gelin ve adres yazıyor burada. Hadi gidelim. Mektubu da alalım da mektupsuz bizi almazlar.
Yolun tarifine bakarak gideceğiz.